Arkadaşlar merhaba. Bugün size çok hızlı bir şekilde Mernis paneli cidden bedava nasıl edinirsiniz bunu göstereceğim. Millet genelde yalan yanlış işte kandırıkçılar oluyor. Başla yazıyor bedava, gidiyorsunuz para istiyor falan. Bu tür gerizekalı çoluk çombala paranızı kaptırmayın diye artık bedavaya güzel bir şekilde site sağlıyoruz size. Geldiniz discord.gg Flowey, zaten şu anda ekranda da görüyorsunuz. Buraya Flowey yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra sizi duyuruya atar. Şimdi Türkçesi olan arkadaşlar burayı zaten söker büyük ihtimal. Ben Türkçesi olmayan minik kardeşlerimiz salaklara anlatıyorum. Şimdi artık ücretsiz oyun bilgi. Geldiniz buraya. Artık bakiyeli oyun edinebileceksiniz. Bu sistemle kapıyı alamazsınız. Burada kapı dediğimiz şey API. Kendi panelini kuracak arkadaşlar için geçerli bu. Siz üyeliği bedava şekilde edinebilirsiniz. Oyun yönü kanalı 5 dakikada bir slash hediye komutunu yazarak 5 ya da 10 bakiye edinebilirsiniz. Geldiniz slash hediye yazdınız. 5 bakiye aldım gördüğünüz gibi. TikTok tanıtım videomuzu paylaşarak slash video yazarak videolar alabilirsiniz. Geldiniz yine aynı şekilde video yazdınız. Şuraya bir bot mesaj atacak, size videoları yollayacaktır. YouTube tanıtım videosu aynı şekilde video yazınca zaten o da geliyor. Bunlar 50'şer bakiye arkadaşlar. Zaten şuradan ben size fiyatları göstereyim. Günlük 80, haftalık 200 bakiye edinebiliyorsunuz. 10 kişi davet ettiğinizde 80 bakiye kazanıyorsunuz. Davetleri özel bağlantı koduyla yapacaksınız. Buradan özel davet alma kanalında öğrenebilirsiniz nasıl yapacağınızı. Sahte hesaplar kabul edilmiyor. Şimdi 2, 3 ve 4. madde yaptıktan sonra destek. Desteğe geliyorsunuz. Bas diyor ya. Buradan basıyorsunuz. Burada yetkililerle konuşabiliyorsunuz. Bakın burada yetkililer var. Geldiniz oyun bilgiye bir daha. Yaptıktan sonra destekten videonuzun linkini atın ya da davet ettiyseniz davet ettim yazın. Biz size bakiyenizi ekleyelim. Video silinirse ya da giren kişiler çıkarsa bakiyeniz iptal olacaktır. Haberiniz olsun. Ya da ben oyun oynamak değil kendi paramla ya da Discord Nitrom var, Nitro ile edinmek istiyorum diyorsanız yine aynı şekilde destekten ulaşabilirsiniz. Burada botun diğer komutları gözüküyor. Ben şimdi size çok hızlı bir sitenin tanıtım videosunu izleteyim ki ne elde edeceğinizi siz de görün. Daha yeni özellikler eklenmeye devam ediliyor. Hatta şu an bile yeni özellikler aktif fakat videoda gözükmüyorlar. Çok güzel, hiç panelde görmediğiniz kaliteli özellikler eminim ki yakında getireceğim. Fiyatlar uygunken ya da bakiyeleri bu kadar kolay elde edebiliyorken gelin bir an önce alın. Çünkü fiyatları ve bakiyeyi arttırmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun, dolandırıcılara, salaklara, çoluk çombala paranızı kaptırmayın.